Merhaba çocuklar, bugünkü fen bilimleri dersine hoş geldiniz. Bugünkü konu başlığımız geri dönüşüm. Evet, geri dönüşüm nedir? Geri dönüşüm, atıkların özelliklerinden yararlanılarak içindeki bileşiklerin fiziksel veya kimyasal yolla başka ürünlere veya enerjiye çevrilmesine geri dönüşüm adı verilmektedir. Geri dönüşüm, kullanım dışı kalan geri dönüştürülebilir atık malzemelerin çeşitli geri dönüşüm yöntemleriyle ham madde olarak tekrar imalat sürecine kazandırılması işlemidir. Neden geri dönüşüm yapmalıyız? Doğal kaynaklarımız dünya nüfusunun artması ve tüketim alışkanlıklarının değişmesi nedeniyle her geçen gün azalmaktadır. Bu nedenle çocuklar malzeme tüketimini azaltmak, değerlendirilebilir nitelikli atıkları geri dönüştürmek suretiyle doğal kaynakların verimli olarak kullanılması gerekmektedir. Geri dönüşüm uzun vadede verimli bir ekonomik yatırımdır. Ham maddenin azalması ve doğal kaynakların hızla tüketilmesi sonucunda ekonomik problemler ortaya çıkmaktadır. Geri dönüşümün bu noktada ekonomi üzerine olumlu etkileri olabilmektedir. Geri dönüşümün uygulanabilmesiyle çöplere giden atık miktarında azalma sağlanarak, sağlanarak bu atıkların taşınması ve depolanması işlemleri için daha az miktarda alan ve enerji kullanılmış olur. Peki hangi maddelerin geri dönüştürülebilir olduğunu biliyor muyuz? Bakalım. Evsel atıklardan birçoğu geri dönüştürülebilmektedir. Cam ve cam ürünleri, işte cam pet şişe, cam bardak, cam tabak gibi. Kağıt ve kağıt ürünler, defter, kitap, peçete, gazete, ambalaj atıkları, plastikten yapılmış pet şişe gibi ürünler, piller, akümülatörler, beton, elektronik atıklar, tekstil ürünleri, ahşap ve ahşaptan yapılmış ürünler, metal ve metalden yapılmış ürünler, alüminyum, demir, bakır, çelik, metal içecek kutuları ve benzeri diyoruz. Katı atıklar dışında sıvı atıkların da geri dönüşümü yapılabilmektedir. Peki geri dönüşüm nasıl gerçekleşiyor? Geri dönüşümü sağlanacak çeşitli atıklar geri dönüşüm kutularından, çöplüklerden ve sokaklardan toplanıyor. Geri dönüşüm toplama tesislerine getiriliyor ve ilk önce kağıt, plastik, metal, cam olarak ayrıştırılıyor çocuklar. Daha sonra kağıtlar kendi arasında gazete kağıdı, karton kağıt, kuşe kağıdı, beyaz kağıt olarak kendi arasında ayrıştırılıyorlar. Diğer atıklar da bu şekilde ayrıştırılarak toplama merkezinden ilgili geri dönüşüm merkezlerine gönderiliyorlar. Burada kırma, parçalama, öğütme ve ayrıştırma gibi işlemlerden geçirilerek ham maddeye dönüştürülüyor.
Peki hangi maddeler geri dönüştürülemez? Çocuklar, evsel atıklardan sebze ve meyve kabukları, yemek artıkları, odun ve kömürün yanması sonucu oluşan küller geri dönüştürülemeyen atıklardır. Genel olarak kimyasal atıklarda geri dönüşümü mümkün olmayan maddelerdendir. Evet, geri dönüşüm neden çok önemlidir? Şimdi geri dönüşümde neler yapılabiliyor çocuklar? Doğal kaynaklarımız korunuyor. Ee, enerji tasarrufu sağlıyoruz ülkemiz adına. Atık madde miktarını azaltmış oluyoruz. Bu sayede çevre kirliliğini de azaltıyoruz ve e, ekonomimize katkı sağlıyoruz. Evet. Önemli bilgiler yine vermek istiyorum. Sadece bir metal içecek kutusunun geri dönüşümünden elde edilen enerji yüz wattlık bir ampulün yirmi saat çalıştırabiliyor. Geri dönüştürülebilen bir ton cam atık ile yüz litre petrol tasarrufu sağlanabiliyor. Geri dönüştürülen bir ton kağıt karton atık ile on yedi ağaç kurtulabiliyor. Plastik ambalaj ve atıkların geri dönüşümünden elyaf içeren tekstil ürünleri, atık su boruları gibi malzemeler de üretilebiliyor. Evet, e, yine birkaç ilginç bilgi de vermek istiyorum size çocuklar. yirmi beş adet geri kazanılmış içecek şişesinden bir plastik mont elde etmek mümkün olabiliyor. Teneke içecek kutusunun kullanımı sonrasında geri dönüşüm market raflarında yerini alması altmış gün gibi kısa bir süre alıyor. Bir teneke kutu geri dönüşümüyle kazandığımız enerji bir televizyonun üç saatte harcadığı enerjiye hemen hemen eşit olabiliyor. Bir ton kağıdı düşünelim. Bir ton kağıdı geri dönüştürdüğümüzde on yedi adet ağaç, bin dört yüz elli litre petrol, dört bin kilowatt enerji, yirmi altı bin altı yüz litre suyu tüketmemiş oluyoruz. bin elli adet geri kazanılmış plastik tepsiden altı kişilik bir oturma grubu elde etmek mümkün olabiliyor. iki buçuk litrelik bir plastik şişe geri kazanılırsa altı saatlik altmış wattlık elektrik enerjisini tasarruf etmek mümkün olabiliyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ee, bu konuyla ilgili e, ilerleyen günlerde yine sorular göndereceğim size. Bu soruları çözüyorsunuz. Yapamadığınız soruları tekrar bana iletiyorsunuz. E, beraberce cevaplıyoruz. Teşekkür ederim.